Neymiş önce bunu bir söyle. Bana, bunun amacı ne? Bana bunu bir...
Bu ev, bunun adı köpeki e, adınasını onunla iyileştirme koyma amadı.
Evet, peki bu köpekleri, pardon hayvanları iyileştiren e, doktorlara ne deniyor anneciğim?
E, veteriner.
Aynen.
Anne çıkarsın.
Ver, açabilirim. Senin için yardım edebilirim.
Tamam.
Bak köpekler için kaydırak da var bak.
Evet.
Stetoskop var. İğnemiz var. Ay maması var.
Anne birlikte oynayalım.
Tabii ki bak yuvası var. Bak yatağı var. Ay iki tane köpek var hem de.
Evet.
Yaşasın. Yaşasın.
Aa, bir tane daha gel.
Abi çok o şampuan.
Hı.
Ya şampuan anneciğim.
Yıkamak için. Yıkamak için.
Yıkamak için.
Yıkamak için.
Ne için?
Yıkamak için.
Temizlemek için.
Evet. Ata ya salıncak da var.
Yaşasın. Salıncak yok. Kay- kaydırak o.
Ama ha şunu bu bak bak.
Doruk. O kadar sevin. Ha, o, o bu seride varmış anneciğim. Bu seri farklı bir seri. Ama bizim aldığımızın içinde yok maalesef. Sadece bu vardı. Çünkü hatta tek bir tane kalmıştı.
Sade kalacak.
Biz de bunu aldık. Paketi açmaya çalışıyorum şimdi.
Bu daha güzel ama.
Evet, kesinlikle daha güzel. Bir saniye annem, yardım edeyim açmana.
Bizimki daha güzel.
Derin, sen de oynayacak mısın? Tombili bu. Sen de oynayacak mısın?
Oynamazsın. Ama ağzına sokar.
Oynamasın mı? Tabii annem, bunun da küçük parçaları olduğu için kardeşine vermek gerekiyor.
Kuzum gider misin? Küçük parça mı gidersen? Hep.
Hayır, ben bakmak için geldi.
Ah. Ah öpüyor ya gene gene.
Ağzınızı sürmeyin. Çünkü bunu dışarıdan getirdik. Anneciğim önce bir bantı açmam gerekiyor. Bir saniye. Şuradan. Tek elimle yapıyorum ya anneciğim, o yüzden.
Ah.
Bir tanem şuradan açayım mı bantı?
Hı hı. Ay ben sen neden yaptın kardeşim?
Evet, bir saniye bantı açayım.
Aa bu biraz kardeşim.
Evet. Evet arkadaşlar, bantımızı açtık.
Hani bu da kadiyak olsun.
Olsun annem, sen nasıl istersen öyle olsun.
Bak yukarıdan atan.
Bir de şurada da bantımız varmış. Uf, ne kadar paketlemişler. Bu ne böyle? Hiç açmamak üzere. Bunu kapatmışlar. Şu bantı çıkartacağım. Derin de açmaya çalışıyor.
Ağzına da. Şuna sen de.
Açılıyor, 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 açılıyor. Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Yes! Yes! Yes!
Bak kendi kutusu ya. Gene açamadık ya.
Aa, açtık be.
Çek.
Oy oy yavrum.
Ay çok şükür, çok şükür açtık.
Allah'ım.
Bakalım neler var. Ay burada evi var. Gelin sehpaya gelin çocuklar. Derin sen de gel. Gel abinin yanına. Sehpaya çık demedim kızım.
Ben senin. Hayır yaparsın.
Bak burada yuvası var.
Baba. Dü dü dü.
Ay kaydırağı çok tatlı.
Burada da pamuk. Aa, köpek alamayacağız.
Alabiliriz annem. Yardım edeyim ben sana yine. Her yeri bantlamışlar. Her yeri bantlamışlar. Bu nedir böyle ya?
Oyun, bu oyuncak bant mı?
Gerçek bant. Gördün mü Derincim? Beğendin mi? Doruk sen beğendin mi?
Evet. Evet.
Doruk e, hayvanları da çok seviyor. Veterinerliği de çok seviyor. Az önce bir e, böceğin üstüne bastın Doruk, değil mi anneciğim? Ne hissettin peki?
Ay kemiği var bile.
Ne hissettin?
Çok kötü. Kötü.
Üzüldün değil mi anneciğim?
Evet.
Böcek. Aa köpeği çok tatlıymış. Sertmiş bir de. Sert bir yapıya sahip. Bak bak bak.
Bu koy.
Hop, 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 hop.
Bana bak. Ne yapmışlar buna?
Bu da bir yemek.
Anne elime yapıştı. Ne? Nasıl da? Nasıl? Baba, her köpek. Ki köpek öbür. E, çok iyiymiş.
Beğendin mi? Şampuanı da da çıkartalım. Bu da şampuanı. Güzelmiş.
Anne.
Ne oldu? Ayağına mı yapıştı bant? Gel çık. Ayağına mı yapıştı? Gel çıkart.
Aa, kemik.
Kemik ayağına yapışmış. Bunda çok küçük parçalar var anneciğim. Kardeşin kesinlikle bu şeylerle yalnız kalmaması lazım.
Yalnız kalmadı.
Senin bir de küçük askerlerin var. Şey, insanların var, oyuncakların. Onları da veteriner yaparız, tamam mı? Bunları da en azından ona takabiliriz. Çünkü bunları sen takamazsın.
Kemiğini al.
İğnesi.
İğne yapayım.
Şampuanı. Bu mama Derincim, bunu bozma. Bu, bunda mama var bunun içinde. Şakacıktan mama var. Bunu da ona ver. Hayır hayır, bu abinin. Heh. Bu neymiş Derincim bakayım?
Köpek sana iğne yapayım. Ya.
Hmm, bu ilaç herhalde.
Şimdi kalacak köpek.
Bu neymiş anneciğim? Ha, bu da kemik. Yo.
He o.
Hmm.
Uy, bu ne soyun kulağı.
Bu ilaç. Evet doğru söylüyorsun anneciğim. Kulağa bakmak için.
Babaya bakın.
Evet.
Çok iyi ya. Çok kızım.
Aa kaydırağı açtı. Ver ver ver. Niye çıkardın anneciğim?
Bozdu mu? Bozuldu mu?
Annen hemen yapar. Annen hemen yapar. Evet böyle bir şey arkadaşlar. Bir de kaydırak vardı. Derin açtı. Çok güzel. Biz bunlarla çok güzel oynayacağız şimdi. Değil mi anneciğim?
Bak gidiyorum.
Güle güle.
Belli zaman içinde, kuru zaman içinde. <laughs>
<laughs> Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde.
Şey içinde.
Merhaba doktor bey. Benim köpeğim hastalandı. İyileştirebilir misiniz?
Hayır, ben hastalandım da suya koy beni. Yatağım biraz uyuyayım. Uykum geldi zaten.
<laughs> Allah Allah.
Allah kem, kem, kemiğini kemik yok.
Bu kız çok merak ediyor her şeyi bak. Her şeyi çok merak ediyor bu kız. Düzgün koy, ikisi birden sığar. Sığdı mı? Yaşasın.
Şimdi kemik verelim.
Yemeğini yesinler.
Hadi gidin.
Nereye gidiyorsunuz?
Bir de şunu verelim.
İyileştik mi? Tamam. Ameliyat olmaya mı?
Evet, evet. La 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 la.
Tamam.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
Bir köpeklerin vardı da onu biz hastalandı ya da.
Hı?
Kemik yok. Kemik yok.
Kemik mi yok? Düşürmüşsündür anne.
Bakayım. Gitmez. Kemik ayağına.
Neredesin? Kemik. Neredesin? Ya illa bir şey kaybediyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Bence düşmüştür. İğne vur onlara, evet. Şöyle iğne, iğne ensesinden vur anneciğim.
Hava hava kadiya. Biz biz kadiyattan kaymak istiyoruz.
Ensesinden vurulur. Kaydıraktan mı? Hemen hemen sizin için kaydırağımızı hazırlıyorum. Hemen kaydırağımızı Derin Hanım
Heyecanı bekliyor. Allah.
bozuyorsun.
Gittiler, gittiler. Al.
Buyurun kaydırağımız.
Kayalım hadi dostum. Ben uy. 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 Uy uy uy. Neden salındak yok? He? Neden?
Ee, çünkü salıncağımız bozulmuş.
Hmm. Tamam hadi kayayım ben.
Ama önce ben kayacaktım. Sıra benim de.
E sen kaydın önünde.
Kaydım az önce de bir daha kaymak istedim.
E tamam ben kaymayayım. Kendim gittim.
<laughs>
Hadi şimdi sen kay biz.
Teşekkür ederim.
Ay, ay.
Ama bizim isimlerimiz ne?
E, benim adım, bunun adı e, ka, e, Pratik Oyun.
Pratik oyun. <laughs> Peki.
Bunu, bunun adı da Hakan. Hakan bunun adı da.
Halkanan ne oğlum?
O da Pratik'in, Pratik Oyun'un babası.
Hmm. Babası. Tamam. Halkanan ve pratik.
Hayır, Hakan ve Pratik.
Doğru söyledin. Halkanan kaydı.
Uy.
Sıra pratikte.
Ya. Ay. Kaya diyeceğim sen nasıl kaydın?
Uy be. Ay. Kardeşim ikimiz de kayan tamam. Buyur. Uy.
Çok acıktık, çok acıktık. Av, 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 av.
Aa, yemek. Yemek istiyoruz.
Sen onlara hemen yemek yedir.
Ah.
Onun içine dökebilirsin. Ya da ikisini de orada uyutabilirsin.
Dökeyim. Hani ver yemek.
Nerede? Ben de değil ki.
Yemek. Ne yapıyor?
Hadi sen bunları şimdi yemek ver. Sonra uyut. Tamam mı?
Ay ay aa, kayıya kıyıldı.
Kaydırağı da kayıyor. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay yap bakayım. Bay bay yap anne.
Ben de bir şey.
Buradayız. Doruk'cum buradayız. Bay bay yap.
Bye bye.
<laughs>